Gazete takipçileri ve bugün 26 Eylül 2025, Hür Gazete'nin kuruluşunun 18. yıl dönümü. Bugün küçük kızım Ecem Yalçın'ın da doğum günü, onun da doğum gününü kutlayarak Hür Gazete'nin 16 yıl önce başladığı yayın hayatıyla ilgili emeği geçen tüm yazar kadromuza, yazı işler müdürlerine, muhabirlerine, tasarımcısına, hepsine teşekkür ediyoruz. Bugün köşede de belirttik. Ekiptik biz, ekibiz, hala ekip olarak devam ediyoruz. Uzunköprü'nün ekonomik, sosyal, tarımsal, tarihi